Baba, hani bize bisiklet alacaktın?
Alacağım oğlum.
Sınıfı geçince demiştin, geçti.
Ben sınıfı geçemedim ama da. Patron zam yapmadı.
Ama söz vermiştin.
Tamam söz. Şimdi hesaba gelelim. Bu bakkala, bu manava, bu kasaba, bu oduncuya, bu elektrik, bu su, bu da bize.
Sen aklını oynattın galiba. 1000 lirayla bir ayda ne yapılır?
Zehra, 1000 lirayı küçümseme, alınacak zavallı.
İsterse gebersin. Herif, elinde 30.000 lira varmış gibi davranıyorsun. 1000 lirayla bir ayda ne yapılır?
Ne mi yapılır? Günde 33 lira eder, ayda 999 lira, 1 lira da artar. 1 lirayı da çocukların bisiklet parası olarak biriktireceğiz. Demek ki 3000 sene sonra bisiklet alabileceğiz, he? <laughs>
Azrail'e söyle 3000 sene gelmesin, sana uğramasın. Vallahi sende tahtayı sürecek akıl yok.
Benim aklım senin aklın gibi dışarıda değil ki tahtaya süreyim. <laughs> Gidip borçları dağıt.
Fesübhanallah, fesübhanallah.
Gel kızım, gel bakayım, korkma, korkma. Gel bakayım, gel. Kaçma canım, kaçma, hiçbir yerin acımayacak. Gel canım, gel. Gel yavrum, gel, gel.
Hayrola kasap?
Ne arıyorsun burada?
Borcumu getirdim. Eşek kesmeyi bıraktın, kedi mi kesiyorsun şimdi de? <laughs>
Niye etiketlere bakıyorsun?
Ya bu şeftalinin önü 300, arkası 400. Nasıl oluyor bu iş?
Yahu sen bırak etiketi falan da şu borcunu ver, borcunu!
Buyur borcumu. Bana bak, sen de bu etiketler gibi çift taraflısın. <laughs>
Allah kahretsin!
Bakkal efendi,
Ne var?
borcumu getirdim. Sen ne yapıyorsun orada?
Hiç, kefe delinmişti de yamıyordum. Ya.
Aman dikkat et, senin bir tarafın delinmesin. Seni de yamarlar.
Merhaba oduncu. Merhaba.
Ne işin var burada?
Borcumu ödemeye geldim.
Sonra verirsin babam.
Olmaz, şimdi vereceğim.
Ha, ver hadi.
Ya sen ne yapıyorsun?
Hiç yerleri sularım.
Ama biraz önce odunları suluyordun. Bunlar ağaç değil ki, odun. Niye suluyorsun peki? Var bir bildiğin herhalde. Ha, ağır çeksin diye suluyorsun değil mi? <laughs> Yer miyim ben?
Defol.
Hadi eyvallah.
Bana bak.